Rüyada kabak görmek, geçim sıkıntısının biteceğine, rüya sahibinin refaha kavuşacağına rivayet olunur. Kimi ulema, kabak görmenin şifa manasına geldiğini belirtir. Kişinin kendisinde yahut hanedanından birinde illet mevcutsa buna çare bulunacağına işaret edilir. Kabak görmek, maddi ve manevi huzur manasına gelir. Rüyada bal kabağı çekirdeği görmek, bir münakaşadan haksız çıkmak manasına gelir. Yorumcular, bal kabağı çekirdeği görmenin hikmetini ilim yolunda mücadele vermekle ilişkilendirir. Bu rüya, kişinin kendi arzusuyla muvaffakiyetler kazanacağına işarettir. Rüyada kabak tatlısı yemek, güzel huylu bir kadın veya erkekle tanışmaya delalet eder. Eğer rüya sahibi erkekse, kendisi gibi iyi huylu bir hanımla tanışacağına, kadın ise beklediği gibi doğrucu bir erkekle karşılaşacağına işaret olunur. Kabak tatlısı, ilişkilerin inkişafına ve daha hayırlı hale gelmesine delalet eder. Rüyada yeşil kabak görmek, dağınık yaşamın nihayete ereceğine, rüya sahibinin muntazam birine dönüşeceğine hikmettir. Bu rüya, kişinin kendini pek çok sahada değiştireceğine ve hayatına nizam vereceğine işarettir. Aynı zamanda eli ayağı düzgün biriyle tanışıp hayatını birleştireceğini de müjdeler. Rüyada kabak çiçeği görmek, sahih ve hayırlı bir izdivaca işarettir. Rüya sahibinin pak bir insan olduğuna, etrafında hürmet gördüğüne delalet eder. Bu rüya, iyi günlere ulaşmaya, sıkıntıları ardında bırakmaya mana edilir. Rüyada kabak tarlası görmek, bereket ve bolluk manasına gelir. Rüyayı görenin hayatı boyunca gayret sarf ettiğine, artık bu gayretin semerelerini alacağına işarettir. Kabak tarlası görmek, aynı zamanda akıllı bir zata ve murada ermeye delildir. Rüyada kabak doğramak, nişan yahut evlilik işaretidir. Rüya yazarları bunu gelinlik veya damatlıkla tabir etmişlerdir. Doğrayan kişi erkekse damat, kadınsa gelin olacağına işaret olunur. Rüyada kabak dolması görmek, Bekar için hayatın kolaylaşacağına, evli için ise hayırlı evlatlara işarettir. Bu rüya ekseriyetle hayırla yorumlanır. Rüyada kabak satın almak, müşkül hale düşmeye ve aileden yardım görmeye delalet eder. Bu rüya işinde pek başarılı olmayan yahut kimsesiz insanlara işarettir. Aynı zamanda uğranılan haksızlıkların biteceğine yorumlanır. Rüyada kabak görmek, hasta için şifaya, evinde veya bahçesinde gören için nimet ve mal artışına işarettir. Kabak yemek yahut almak, hastalık için devaya, hapis için kurtuluşa, yolcu için selamete, fakir için servete, işi olan için murada ermeye tabir olunur. Bir kimse çiğ kabak yediğini görürse münakaşa yahut şerre uğrayacağına işarettir. Kabak görmek aynı zamanda itibar, şöhret, alim yahut hekime de delalet eder. Rüyada pişmiş kabak yemek, kaybolan nimetlerin geri dönmesine işarettir. Eğer kabak bir kap içinde değilse, zenginlik ve rızka delalet eder. Kap içinde ise hüzün ve kedere yorulur. Çiğ kabak yemek, korkuya veya kavga ve şerre işaret eder. Kabak tarlasından toplamak ise, Yunus aleyhisselam kıssasına binaen selamete ve şifaya işaret eder. Bazı tabirciler kabak görmeyi dar geçim, keder yahut hapse yorumlamışlardır. Bazıları ise zeka ve akıl keskinliğine delalet etmiştir. Kabaktan yapılmış kaplar, hafif ruhlu fakat şerefli ve faydalı hanımlara işarettir. Hazreti Yunus aleyhisselamın menkıbesinde balığın karnından çıktıktan sonra Cenab-ı Hakk'ın onun üzerine kabak ağacı bitirdiği rivayet olunur. Yunus aleyhisselam bu yapraklar arasında toparlanmış ve sağlığına kavuşmuştur. Rivayet olunur ki, o sırada gördüğü bir ama, çocuğun gözlerinin açılması üzerine pişmanlıkla Rabbine iltica etmiştir. Bu menkıbe, her hadisenin bir hikmeti olduğunu, kulların bunu tam bilemeyeceğini işaret eder.